Herkese merhaba dostlar. Bugün elimde çok güzel bir asit baz dengesi sorusu var. İstiyorsanız hemen soruya bakalım. Çok çeldirici güzel bir sorudur kendisi. Şimdi sorumuzda ne diyor bize? 25 derecede bir hidroklorik çözeltisinin pH'inin ne olduğunu soruyor bize. Ay şu eski çözümden kalma şeyi silelim hemen. Şimdi öncelikle ne yapabiliriz bir bakalım. Hidroklorik asit dediğimiz şeyin açılımı şöyledir aslında. H artı iyonu ve OH iyonun, pardon, klor eksi iyonunun açılımı şeklinde olacak. Ben burada kaç molar olduğunu biliyorum. 10 üzeri eksi 8 molar yani. 10 üzeri eksi 8 molarsa burası 10 üzeri eksi 8 molar olacak. Şimdi baktığımız zaman direkt 10 üzeri eksi 8 pH dediğimiz şey 8 tak işaretle patladın kral, eksi 25'i yedin. İşte bu olmaması için biz buradayız zaten. Yoksa böyle şeyler olsa bizim burada ne işimiz var? Şimdi size asıl nasıl çözüldüğünü anlatacağım. Gözden kaçan minik bir detay var aslında bu sorularda. HCl dediğimiz şeyin yine açılımını yazalım. H artı eksi artı Cl eksi. Tamam. Bu 10 üzeri eksi 8, 10 üzeri eksi 8, bu da 10 üzeri eksi 8. Bir de hatırlarsanız konunun en başında biz suyun hidrolizi diye bir kavram öğrendik. Ama bu göz ardı ettiğimiz bir kavram olarak bahsettik her zaman. İşte bu tarz sorularda bunu göz ardı edemezsiniz. Çünkü hidroklorik asit dediğim şey bir asittir. Ve asitlerin pH değeri 8'in üstünde olan 7'nin üstünde olamaz. Yani 7'nin altında olmak zorunda. Ama burada 8 geliyor. O yüzden burada suyun elektrolizini dahil etmek zorundayız. Hemen yazalım suyun elektroliz denklemini. H2O dediğimiz şey bu bir denge tepkimesidir suyun elektrolizi. Bunu da unutmayalım. H artı iyonu artı OH eksi iyonu. Bu 10 üzeri eksi 7'dir. Bu 10 üzeri eksi 7'dir. Şimdi bu ikisini toplamak zorundayız. Çünkü pH 7'den küçük gelecek. Bunun için ne yaparız abi? Baktığımız zaman bunu 8'e eşitleyebiliriz. Bunu 8'e eşitlemek için 10 çarpı 10 üzeri eksi 8 de yazabilirim. Bu ikisini toplarım. Topladığımız zaman bizim pH dediğimiz değer eşittir eksi logaritma 11 çarpı 10 üzeri eksi 8. Tamam. Şimdi bizim logaritmada şöyle bir olayımız var. Logaritma A çarpı logaritma mesela atıyorum A çarpı B'yi biz nasıl yazarız? Logaritma A artı logaritma B şeklinde yazabiliriz. O zaman ben bunu böyle logaritmanın toplamı cinsinden yazalım. Ne olur burası? Logaritma 11 çarpı logaritma 11 çarpı logaritma 10 üzeri eksi 8. Hemen bu logaritma 11 değerinin ne olduğunu vermiş. Bize 1,05, 1,05 vermiş. Ben bunu toplarım. Sonrasında burada 10 üzeri eksi 8 var. Eksi diye geçti. Hop, şu eksimizi aldık. Sonra toplama işlemini çıkarma işlemine döndürdük. Çıkarma işlemine döndüm. Bizim logaritma 10 üzeri eksi 8 dediğimiz şey nedir? 8'dir aslında. 8'i yazdık. 8'den 1,05'i çıkardığımızda 6,95 kalır. Evet, soru böyleydi. Güzel soru. Bu soruyu kimden almıştım? Hemen bakayım sorunun kaynağına. Görkem Şahin'in konu anlatımından çektim soruyu. Çok beğendim. Hani herkes konu anlatımları izlemiyor. Eğer birisinin karşısına denk gelirse en azından soru tipini görmüş olur. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi akşamlar dilerim. İyi günler dilerim.